Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S G O depozit sitelerinin videolarını çekmeye devam ediyoruz. Ee, kısa bir duyuru yapacağım. Aşağıdan Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çekilişler düzenleyeceğim. Ee, promo kodları, anti-skinsleri paylaşıyoruz. Haydi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S G O depozit sitelerinin videolarını çekmeye devam ediyoruz. C S G O Polygon'dayız. C S G O Polygon'u e, bilen çoğu kişi bilir. Ben yine de çekim dedim. Kesinlikle depozitsiz bir site. Ben e, bayağı item çektim. Bir kere yedi dolara katlayıp çektim. E, diğerlerini batırdım. Envanterimde otuz T L'lik A P'yi ben bu siteden aldım. Arkadaşlar siteye gelmeyi unutmayın. Site yüzde yüz depozitsiz. Ben siteyi biraz size gezdireceğim. E, sitenin rulet sitesi, e, bilen bilir. E, depozit item depozit yapabiliyorsunuz. Yani çok düşük itemleri de depozit yapabiliyorsunuz. Benim bazı itemlerim bana var. Sadece bu A K gözüküyor o yüzden. Withdraw'ı çok güzel arkadaşlar. Devamlı buradan geliyor ama şu an bitmiş herhalde. Millet devamlı depozit yaptığında buraya geliyor arkadaşlar. Dragonlar gelmişti. Yani e, burada böyle mesela arkadaş yapmış depozitini. Şu an geldi buraya. Yani görebiliyorsunuz site muhteşem güzel. Siteye giriş yaptınız ilk önce. Ne yapacaksınız? Redeem koda giriyorsunuz abi. Buraya aşağıdan vereceğim kodu yazıyorsunuz. Size yaklaşık yarım sent yani dört T L veriyor. beş T L, dört T L veriyor aynen. dört T L veriyor. Ya üç buçuk T L ya da dört T L olması lazım. Giriyorsunuz abi. Ya, ya kimse ya itemini al çek git ya da bekle oyna, katla öyle oyna. Ben e, çektiğim itemleri gösterebiliyor muyum? Aynen. Trade history P bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Yani burada bir sürü item çektim. Mesela nerede onlar? bin bir dolarlık, altı yüz altmış centlik, doksan centlik bayağı item çektim. Yani site muhteşem. Yani ben bayağı oynadım. Site bayağı karlı. Aşağıdan vereceğim Koray Cancan Y T kodunu giriyorsunuz. Bakın şuraya yazıyorsunuz. Redeem promo kod diyorsunuz. Size yarım sentinizi veriyor. Doya doya oynayın ya da direkt iteminizi çekin. Dersiniz ben açgözlük yapmak istemiyorum. Direkt çekin. Size tavsiyem fazla e, katladığınızda açgözlük yapmayın. Tozunda bırakın. E, bu videodan yarım saat sonra başka depozit sitenin videosu gelecek. Lütfen yorumları beğenip e, yorumlara takas linkinizi bırakın. E, bazen e, içimden kasa atıyorum, şey atıyorum. Yani eğer ihtiyacı olan bıraksın. Onlara skin falan atarım. Yani boş eğer çok katladığımda yapıyorum. Yani paylaşmayı seven bir insanım. Siteye vereceğim, aşağıdan linkten girmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ee, bay bay arkadaşlar.